Öncelikle ülkemize geçmiş olsun. Behçet Başkanım, afetin boyutları nedir?
Uzmanların şu ana kadar tespitlerine göre son 500 yılın en büyük afetlerinden birini yaşadığı söyleniyor. Biz de sahada şu ana kadar ben böyle bir afetle karşılaşmış değilim. Çok sayıda depremin yaşadığı bölgelerde, savaşın olduğu bölgelerde çok bulundum. Ama bu afet kadar büyük bir afetle henüz karşılaşmış değiliz. Bundan dolayı tüm halkımızın, tüm İslam aleminin, tüm insanlığın başı sağ olsun diyoruz. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, halkımıza sabrı cemil niyaz ediyoruz.
Depremin ilk günden itibaren İHH Urfa ve Türkiye çapında neler yaptık, neler yapıyoruz?
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak zaten varoluş sebebimizlerinden biridir. Doğal afetler, olağanüstü durumlar, savaşlar vesaire olduğu durumlarda biz hemen sahada oluyoruz ve ülkemiz için söyleyelim, AFAD İl Başkanlığı'yla Urfa için söylersek koordineli bir şekilde valiliğimizin bünyesinde bu çalışmalar kriz masasında yönetilip görev dağılımı yapılıyor. Bizler de Urfa İHH olarak deprem 4.17'de oldu. Biz de 18'de hareket ettik. Bir dakika sonra ekiplerimiz, çünkü nasıl olur diye sorulduğunda biz bir afet beklemiyorduk. Ama afet olduktan sonra olacak şeyi bildiğimizden dolayı hemen arkadaşlarımız telefonlarımıza sarıldık. Hızlıca AFAD İl Müdürlüğü'ne gittik. Kriz masasında bulunduk. Kriz masasında görev dağılımı yapıldı. Bize örneğin işte Balkoç apartmanı, daha sonra da Şelli apartmanı, böyle görev dağılımıyla diğer sivil toplum kuruluşlarımızdaki, kardeş kuruluşlarımızdaki ekiplerle koordineli ve diğer resmi kurumlarla koordineli bir şekilde enkazlarda ilk yaptığımız çalışma enkazlarda canlı çıkarma çalışmasıydı. Canlı ve cesetler, vefat edenleri, daha sonra ikinci, üçüncü gününden de insani yardım bu enkazlarla beraber arama kurtarma ekiplerimizle beraber bir tarafta da personel ve gönüllülerimizle oluşturduğumuz 14 yardım dağıtım ekibiyle sahada hızlıca depremzede kardeşlerimize insani yardım malzemesi, insani yardım malzemesinden kastımız şu: sıcak yemek, çorba, gıda, giyim, ayakkabı, battaniye, insanın aklına gelebilecek insani yardım, elimizden her olan tüm imkanları Seferber ettik. Bugün de yapmayacaksak hangi gün yapacağız düşüncesiyle biz o gün bugündür halen aynı hızla sahada koşturuyoruz.
İHH İnsani Yardım Kuruluşu olarak şu an sahada 10 ilde kaç tane ekibiniz görev yapıyor?
Türkiye'nin 81 ili var. 81 ilinde İHH'nın arama kurtarma ekipleri mevcuttur. Bir deprem, bir afet, bir durum olduğunda tüm illerden hızlıca o anda hareketler başlar. Şu anda 10 ilimizde, 81 ilimizde bulunan tüm teşkilatlarımızdaki arama kurtarma ekipleri ki bazı illerimizde bir, bazı illerimizde iki, bazı üç ekip vardır. Bu yüzlerce şu anda İHH'nın arama kurtarma Türkiye geneli ekipleri tamamı şu anda bu 10 ilde arama kurtarma faaliyetlerini sürdürmektedir. Bununla beraber arama kurtarma ekibine destek olan yüzlerce gönüllü ekibiyle şu anda sahadayız. Urfa'da bir arama kurtarma profesyonel ekibimiz vardır. Ama şu anda biz bu çalışmayı yaparken Hatay'da iki ekibimiz, Maraş'ta iki ekibimiz, Adıyaman'da iki ekibimiz, Urfa merkezde bir ekibimiz, 7 ekibimiz arama kurtarma faaliyetlerini halen sürdürüyor.
Sahada onlarca devlet kurum kuruluşu ve STK'ların kurtarma ekipleri, gönüllüleri var. Nasıl bir koordinasyon var?
Tabii afetin büyüklüğüne baktığınız zaman bu kolay bir idare olacak bir şey değildir. Resmi kurumlar, resmi makamlar üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Tabii yetkililer kendi açıklamalarını yapar. Ama biz onlar adına bir açıklama yapma imkanımız yok. Öyle bir hakkımız da yoktur. Biz kendi açımızdan olaya baktığımızda biz bile gerçekten ciddi manada zorlandık. Çünkü afetin ebatı çok büyüktü. Aynı anda binlerce binanın yıkılması, enkaz haline dönmesi, aynı anda her tarafa hareket etme, hem ekipler bazında hem alet edevat bazında bunların tamamına aynı anda yetişmek çok mümkün olmuyor. Koordinasyon da tabii ki sıklıktan dolayı, yoğunluktan dolayı bazı eksiklikler olmuş olabilir. Ama şunu söylemekte fayda vardır. Bütün insanlar can havliyle, canhıraş bir şekilde elinden geleni tırnağıyla, eliyle, imkanları neyse herkes seferber oldu. Biz buna şahidiz.
Depremin 9. günü bugün itibariyle acil ihtiyaçlar neler?
Ben Urfa için söylersem, Urfa'da acil ihtiyaç şu anda bugüne kadar ilimizde böyle büyük çapta bir deprem olmadığından halkımız buna çok alışık değil. Deprem bölgesi olmadığından. Deprem bölgesi olan illerimizde depremden hemen sonra kısa bir süre sonra eğer ev hasarlı değilse birkaç saat içinde, bilemedim bir gün sonra insanlar evlerine döner. Evlerine döndüğü için asıl depremzedeler ortada kalır.
Ve sivil toplum kuruluşu olsun, kamu kurum kuruluşları olsun bunlara daha hızlı müdahale etme, yardım etme imkanı bulabiliyor. Şu anda ilimizde insanlar büyük bir panik ve korku yaşadığı için, evlerine dönemedikleri için, dönmedikleri için maalesef halen ciddi bir yoğunluk vardır. Battaniye gibi bazı noktalarda gıda, temel gıda malzemesi noktasında organizasyonla ilgili bir takım şeyler vardır, eksiklikler olabilir. Ama genel anlamda olay kontrol altındadır bildiğim kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla. Uzaklıklardan dolayı belki köylerden bazen herkes her şeyi anında istiyor. Bu da takdir edersiniz ki çok mümkün olmuyor. Mümkün olduğunca ekiplerimiz, diğer kardeş kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları hareket halindedir ve çok güzel bir dayanışma örneğiyle bu çalışma sürdürülmektedir. Bizim halkımızdan istirhamımız Allah rızası için şudur ki yetkili makamlar da Vali Bey de, Sayın Valimiz de bunu açıkladılar. Az hasarlı veya hasarlı olmayan binalardaki bina sakinleri evlerine dönsünler. Evlerine dönerse biz de bu diğer asıl daha bu şeyden etkilenmiş olan kardeşlerimize daha hızlı ve daha etkili bir yardım çalışması yapma fırsatı buluruz.
Bölge için soruyorum. Sonraki süreç nasıl işleyecek? Hayırseverlerden beklentileriniz, onlara mesajınız nelerdir?
Şimdi an itibariyle daha yara sıcak. Yara sıcak olduğundan insanlar kendi kendine organize olup şahıslar da dernekler gibi farklı çalışmalar yürütmektedir. Sahada çok fazla yardım malzemesi etrafta bulunuyor. Sizler de gözlemliyorsunuz. Bunun bir kısa bir sonrası şöyle bir durum bekliyoruz. İnsanlar yavaş yavaş herkes işine aşına döndüğünde işte kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum kuruluşları bu asıl depremzedelerle baş başa kalıyor ve bu ihtiyaçlar kartopu gibi büyüyerek devam ediyor. Belli bir süre belki bu bazen bir yılı buluyor, bazen bir yılı aşan bir durumlar oluyor. Onun için biz kardeşlerimizden şunu istirham ediyoruz. Bu yardım faaliyetlerinin düzgün ve tertipli bir şekilde devam edilmesini. Aksi takdirde ciddi mağduriyetler söz konusu olabilir. Bu yara hızlıca sarılmalı ve asıl mağdurlar için konteyner kentler veya işte yapılar bir şekilde bunun projeleri başlanılacak ki İHH İnsani Yardım Vakfı olarak da biz konteyner çalışmasını dünden beri başlatmış durumdayız. Şunu da ifade etmekte fayda vardır. Bazı kardeşlerimiz soruyorlardı. Ya işte herkesin başına bir şey gelince Türkiye'ye kaçıyor, Türkiye'ye muhacir oluyor. Peki bizim başımıza bir şey gelirse Türkiye'deki Müslümanlar, insanlar olarak bizim sığınacak bir yerimiz yok. Kimse yardımımıza koşmaz derlerdi. Ama bu depremden, bu afetten sonra şunu gördük.
Bizi her gün Filistinli doktorlar arıyor. Bize izin çıkarın ve izin çıkarmaya çalışıyoruz imkanlar dahilinde. Gerek Türkiye'de gerek Suriye'de. Çünkü Suriye'nin bir bölümü de bu depremden ciddi manada etkilendi. Orada da enkazlar var. Bu kardeşlerimiz şu anda bu coğrafyada bizimle beraber canhıraş bir şekilde çalışıyorlar. Afganistan'dan, Pakistan'dan, Somali'den, Afrika'dan bütün ümmet seferber olmuş Türkiye'deki Müslümanlara yardımı ulaştırmak ve dua ediyorlar. Biraz sonra bu yayından hemen sonra Kuzey Irak'tan gelen yardımları depolarımıza indireceğiz inşallah. Yani demek istediğim, evet, ümmet bir bütündür, bir parçadır. Eksiklerimiz olabilir. Bazen bu tür afetler de tabir caizse bizi kendimize getirmeye belki de sebep olacaktır. Hepimize geçmiş olsun, hepimizin başı sağ olsun. Yardım edenlerden, bağışçılardan Allah razı olsun. Onların destekleriyle bu çalışma yürüyor ve bu yaraları hep birlikte hızlı bir şekilde saracağız inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.